Merhaba Oğlak Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Ama öncelikle bilge kartların bu hafta size mesajı nedir? Oradan bir kart seçelim. Buna en son bakacağız. Evet, aşk açılımı ile ilgili olarak 3 kart sizin için seçiyorum. Partneriniz için 3 kart ve ilişkiyle de ilgili bir kart seçiyorum. Sizin ve partnerinizin gündemi, içinde bulunduğu durumu nedir acaba? Ve bunlarla ilgili tavsiye konuları nelerdir? Bunları görmüş olacağız. Evet, adalet kartıyla başlıyoruz. Şimdi adalet kartı dürüst olmanın gerekli olduğunu, bunların sonucundan korkmamamız gerektiğini söyleyen bir kart. Belki de partnerinize karşı dürüstçe ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi ifade etmeniz gerekiyor. Belki de size bir soru sorabilir, bir açıklama yapmanız gerekebilir. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Sonucu size biraz riskli gelebilir doğruyu söylemek ya da dürüst davranmak. Ama burada sonucundan korkmayın çünkü korktuğunuz gibi olmayacak diyor adalet kartı. Ama eğer ki siz bunun tersi bir davranış içerisinde olursanız o zaman belki de sonuçları kötü olabilir. Sert bir tepkiyle karşılaşabilirsiniz. Birbirinizden uzaklaşabilirsiniz ya da dürüst davranmadığınız ortaya çıkabilir. Yani böyle bir durumda da siz zor durumda kalırsınız mesela. Ondan dolayı sonuçlarından korkmayın. Sezgilerinize güvenin diyor. Orada aslında sizi uyaracak içinizden gelen ses, doğruyu söyle, dürüst ol şeklinde. Aynı zamanda partnerinizi de dinleyin. Tam olarak neyi öğrenmek istiyor ya da sizden ne bekliyor? Bu konuda da uyanık olun diyor. Ve dediğim gibi dürüstçe ne düşünüyorsanız, ne hissediyorsanız ifade edin diyor. Bakalım ikinci kartınız nedir? Evet, güzel, kupa üçlüsü çıkmış. Bakın burada bir sevinç yaşayacağınızı söylüyor. Belki de partnerinizden bir haber alacaksınız. Onunla iletişime geçeceksiniz ya da hani onun davranışları ya da size söylediği sözler vesaire. Bunlardan kaynaklı bir sevinç yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda bir kutlama kartıdır elbette. Hani belki de ilişkiye bir adım atacaksınız ve sevdiğiniz insanlarla bir araya gelerek bir kutlama yapacak olabilirsiniz. Ya da tabii ki sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek gibi anlamlara da gelir. Böyle bir durum da söz konusu olabilir elbette. Ve burada bakın Sizin hani hisleriniz ya da ilişkinin durumuyla ilgili olarak şu ana kadar çevrenizdeki kişilerle paylaşmadıysanız bunu, artık bununla ilgili isabetli bir zamanda olduğunuzu söylüyor. Bunu artık açıklayabilirsiniz. Ve belki de çevrenizdeki insanlardan da fikir alabilirsiniz bu konuda. Bununla da ilgili uygun bir zamanda olabilirsiniz diyor. Çevrenizde bunu arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, aile üyeleriniz mesela, onlarla bunu paylaşabilirsiniz. Ve onların olumlu bazı etkileri olabilir bu konuda. Faydasını görebilirsiniz yani bunun. Bu açıdan da bunun paylaşılmasının isabetli olacağını söylüyor. Şimdi önce sevineceksiniz dedik ama kılıç dokuzlusu çıkmış. Burada da bir üzüntü yaşayacağınızı görüyoruz. Şimdi bakın burada bir yoğun bir yalnızlık korkusu ya da bir yoğun bir yalnızlık hissi, bundan kaynaklı bir üzüntü olabilir ya da anlaşılamamaktan, yanlış anlaşılmaktan kaynaklı bir üzüntü olabilir. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir partnerinize. Ama burada belki de anlaşılamamışsınızdır, yanlış anlaşılmışsınızdır. Belki de bunun etkisi de olabilir burada. Şimdi tabii ki kılıç dokuzlusu diyor ki cesur olun. Yani siz yalnız kalmaktan ya da yanlış anlaşılmaktan korkmayın. Yani buna odaklı olmayın aslında. Yani burada buna odaklı olursanız belki de bir telaş ya da istemediğiniz belki de bazı sözler ya da davranışlar içerisinde olabilirsiniz. Odak noktanız o olmasın. Hiçbir şekilde bundan korkmayın. Bu konulardan korkmayın. Kendinize güvenin ve ne hissediyorsanız hani bunu tekrar tekrar belki de söylemeniz, ifade etmeniz gerekebilir. Ya da bunun neticesinde yine de istediğiniz sonucu elde edemiyorsanız mesela, yani burada yine de ümidinizi koruyun diyor. Yani iyi şeyler olacak. Hani bu tavırda olmanız gerektiğini söylüyor aynı zamanda kılıç dokuzlusu. Evet. Gelelim partnerinizin kartlarına. Evet, değnek üçlüsü. Şimdi bakın partneriniz de aslında var olan ilişkiyi belki de geliştirmek, büyütmek, bir adım daha öteye götürmekle ilgili konulardır. Bir üst aşamaya belki de taşımak istiyor olabilir. Sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek gibi bu türden belki de bazı planları, isteği olabilir. Onun haricinde ya da ilişki başlamadıysa mesela bu ilişkinin artık başlamasıyla ilgili belki de bir isteği, bir talebi olabilir. Bunu sizinle belki de paylaşabilir, ifade edebilir.
Ve bu konuda da gayet isabetli düşündüğünü de söylüyor aslında değnek üçlüsü. Bakın burada aslında manzaraya hakimizdir. Yani düşüncelerimizde son derece haklıyızdır. Detayları görüyoruzdur, sonucunu tahmin edebiliyoruzdur. Ondan dolayı eğer böyle bir niyet varsa bununla ilgili olarak adım atabiliriz. Yani bununla ilgili güzel bir zamandayız diyor değnek üçlüsü. Bakalım ikinci olarak, evet, yine bir hamle yapmayla ilgili kart çıktı bakın. Yani partneriniz bu konuda oldukça kararlı gözüküyor ve uygun bir zaman diyor yine değnek şövalyesi. Harekete geçmeyle ilgili son derece uygun bir zamandasınız. Artık bundan sonra çok daha hareketli günler başlıyor sizin için diyor. Onun haricinde ama biraz da hassas olduğu bir zamanda da olabilir partneriniz. Belki de sizin söylediğiniz bazı sözlere, yaptığınız bazı davranışlara biraz alınganlık geliştirebilir belki de. Burada tabii ki ama sizin söylediğiniz sözler ya da davranışlar kırılmayı gerektirecek türden değil aslında. Bir aşırı içsel tepki söz konusu olabilir burada. Boşu boşuna kendinizi üzmeyin diyor değnek şövalyesi. Burada tabii ki belki de hassas bir anına denk geldiği için o şekilde davranabilir ama üstelik hani bunu size belli de etmeyebilir. Kendi kendine yaşayabilir bu konuyu. Evet. Gelelim son kartına. Evet, bir sürpriz gelişme bekliyor onu gibi gözüküyor. Kader çarkı çıkmış. Sürpriz ilişkiler anlamına da gelir elbette. Belki de beklemediğiniz bir anda hani partnerinizden bir haber alacaksınız. Böyle bir durum da olabilir elbette. Onun rutininde olmayan, planlarında olmayan bir sürprizle karşılaşacağını söylüyor aslında kader çarkı. Burada rutinim bozuldu ya da planım aksadı diye sinirlenmemesi gerekir diyor aynı zamanda. Belki de siz ona sürpriz yapacaksınız mesela, böyle bir durum da söz konusu olabilir. Mutlulukla bunu kabul etmesi gerektiğini ve hani bu eğer yeni başlayacak bir ilişki ise de hani bir süre kendisini oldukça mutlu edecek güzel bir tecrübe olacağını da söylüyor kader çarkı. Evet, gelelim ilişkinin gündemine. Evet, kılıç ası çıkmış. Şimdi bakın, kılıç ası aslında yoğun duyguların kartıdır diyebiliriz. Karşılıklı olarak birbirinize olan duygularınızın yoğunlaştığını görebilirsiniz ya da birbirinizi çok daha derinden sevdiğinizi, birbirinize yaklaştığınızı fark edebilirsiniz bugünlerde. Belki de bir süre baş başa kalmanız yine bugünlerde Bu duygularınızı daha yoğun yaşayabilmeniz için hani faydalı da olabilir diyor kılıç ası. Ya da mesela eğer ki kafanızda bir soru işareti varsa ilişkiyle ilgili olarak hani burada duygusal kararlar vermeyin, aklınızı mantığınızı kullanın da diyor aynı zamanda. Ama burada da yine bir yoğunlaşma, buna bir motive olma gibi bir durum söz konusu olabilir. Burada kafa kafaya verip nasıl çözeceğinizle ilgili olarak belki de konuşup tartışmanız, bir süre bu konuya yoğunlaşmanız o sorunu çözmeniz açısından da oldukça faydalı olabilir. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Bunu son gerçekleşecek olay şeklinde varsayabiliriz ya da aşk açılımının haricinde gündeminiz olarak da kabul edebilirsiniz. Aşıklar kartı çıkmış. Partnerinizle birbirinize ne kadar uyumlu olduğunuzu fark ettiğiniz bir zamanınız olabilir. Hem fiziksel hem de ruhsal olarak zevkleriniz, işte düşünceleriniz, yani birbirinize ne kadar uyumlu olduğunu fark ettiğiniz bir zamanınız olabilir. Onun haricinde bakın iki seçenek çıkabilir karşınıza. İkilemde kalabilirsiniz siz. Hangi seçeneği seçmeyle ilgili olarak bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Burada seçeneklerden bir tanesi rutininizde kalma, zahmetsiz, risk içermeyen özelliklere sahip olabilir. Diğer seçenek ise bunların tam tersi. Aşıklar kartı diyor ki o diğer seçeneği, ikinci seçeneği seçin. Sonuçlarından korkmayın, gayet güzel olacak ve hatta orada öğreneceğiniz şeyler de olacak. Sizin gelişiminize de ayrıca katkıda bulunacak diyor Aşıklar kartı. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Bazılarının şans kartları ego yapılmadığında açılır. Kendini düşünmeden hareket ettiğinde büyük ya da küçük bir fırsatla karşılaşıyor olabilirsin. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.